Her birinin dikdörtgen şeklindeki ön yüzünün alanı yüz otuz beş santimetre kare olan beş adet özdeş çekmece aşağıdaki gibi yerleştirildiğinde C B kenarının eğimi üç bölü dörttür. Buna göre A ve B noktaları arasındaki uzaklık kaç santimetredir? Arkadaşlar eğimini vermiş. Eğimi üç bölü dörtmüş. Neyin eğimi? Bakın burası bir dik üçgen oldu şimdi. Eğim dediği şey C B'nin eğimi demiş. C B'nin kenarının eğimi. Dikey uzaklık bölü yatay uzaklık. Bu nedir? M yani eğim. Kaçmış? üç bölü dörtmüş. Burası üç bölü dörtmüş arkadaşlar. O zaman burası kıymetli arkadaşlarım dikey uzaklığımız bizim üç K olur. Yatay uzaklığımız da dört K olur. üç K dört K. O zaman hipotenüse de beş K düşüyor arkadaşlar. beş K. Neden? üç, dört, beş özel üçgeninden bunu çıkarttık. üçün katıysa dikey uzaklık, dördün katıysa yatay uzaklık. O zaman bizim eğimimiz yani hipotenüsümüz, hipotenüs beşin katı olmak zorunda. Buradan neyi bulacağız? Bakın arkadaşlar bu bir tanesinin şu çekmecelerden beş tane var ya, bunlardan bir tanesi. Burası beş K'ymış. Burası ne kadar peki? Burası toplamda üç K ama dörde bölmüş. Anlaşıldı mı? Burası da üç bölü dörttür yani. üç K bölü dört. Buraları çarptığınız zaman bize bunun bir tanesinin yüz otuz beş santimetre kare olan alanını verir. beş K ile üç K'yı çarptığınız zaman beş kere beş on beştir. on beş K'nın karesidir. K'ları da çarparsınız. Bölü dört kaç eşitmiş? yüz otuz beşe. Bölü dördü karşıya çarpı olarak geçirdim. İçler dışlar çarpımının mantığı bu. on beş K'nın karesi eşitmiş kaça? yüz otuz beş çarpı dörde. Sadeleştirmemiz var arkadaşlar. on beşi bölersiniz on beşe. on beş bölü on beş bir yapar. K'nın karesi tek başına kalır. yüz otuz beşi bölersiniz dokuz kalır. dört kere dokuz otuz altıdır. K'nın karesi eşittir otuz altı ise K'mız da arkadaşlar altının karesi otuz altı yaptığına göre K'mız altı yapar. Biz K'yı altı bulduk arkadaşlar. Yazıyorum şimdi. K eşittir altı. Bize neyi soruyordu? Şu alttaki A B'yi soruyordu. Şu uzunluğu soruyordu. Bakın. Bize sorduğu soru aha burası. Şimdi K'mız altı idi. Biz burayı ne bulmuştuk? Burası beş K. Aşağısı da dört K'ydı. beş K artı dört K eşittir dokuz K. Buranın uzunluğu dokuz K'ydı. K'mız kaçtı? altı. Buraya da altı yazarsanız altı kere dokuz ne yapar? elli dört. Cevabımız D seçeneği. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.